Herkese merhaba. Bu haftaki dersimizde hareket kontrol sistemlerinde sürme yöntemlerine bakacağız. Sürme yöntemleri mekanik sistemler, doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanır. Omega M motor açısal hızı, omega Y yükün açısal hızı, e, moment Y motor miline indirgenmiş yük momenti, moment Y yük momenti, e, J M motor atalet momenti, J Y yükün atalet momenti olmak üzere sanayide sıklıkla karşılaşılan sürme yöntemleri ve bunlara ilişkin sonuçlar aşağıda verilmiştir. Ve bu tür sistemlerde elektrik motoru yükte direkt bağlanır. Motor hızı ile yük aynıdır. Toplam atalet momenti eylemsizlikten toplamına eşittir. Şimdi sürme yöntemleri şu demek. Aslında motor ve yükün birbirine nasıl akuple edildiği kısım. E, bu ne için önemli? Motor hızı ve yükün hızı farklı olabiliyor. Bu hız farkından dolayı yükün ve motorun ataleti devreye giriyor. E, bunları göreceğiz. Ayrıca bunların elektrik mühendisleri ile alakasını göreceğiz. Biliyorsunuz mekanik sistemleri doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak ikiye ayırmıştık. E, moment Y mi motor miline indirgenmiş yük momenti demiştik. Yükün motor miline indirgenmiş yük momenti M Y momenti demiştik. Şimdi e, burada e, doğrudan sürmede e, ikisi arasında e, bir e, ayırıcı bir şey yok. O yüzden moment e, indirgenmişle e, yük indirgenmişle aslında birbirine eşit. Şimdi biz başta e, şurada dedik ki e, motor içinde bir atalet momenti var. O zaman e, J toplamda hem moment için atalet momentini hem yük için atalet momentini toplamamız gerekiyor. E, burada motor miline indirgenmiş yük momenti ve e, karşısındaki yük momenti, karşısındaki momentin eşit olduğunu söyledik. Ee, özellikle dişlilerin bir tahrik sisteminin ataletini nasıl etkilediğini incelerken, incelerken bazı temel yaklaşımlar mevcuttur. Temel olarak herhangi bir dişlinin motora yansıyan yük ataletini dişli oranının karesiyle çarpılarak azalır. Dişli motoruna bakıldığında ise bu aslında içine gömülü bir dişli takımı bulunan bir motordur. Bu nedenle ataleti hesaplamak için kullanılan hesaplar ve formüller aynıdır. Ee, aktarım elemanları üzerinden döner hareket. Herhangi bir tahrik sisteminde atalet olacaktır. Daha spesifik olarak motorun ve yük ataleti olacaktır. Doğrudan tahrikli bir sistemde bireysel atalet değerleri kolayca toplanabilir. Ancak kaplin veya dişli gibi bazı ek mekanik tahrik bileşenleri içeren diğer tüm kurulumlarında bu ilişki değişir. Yüksek performanslı hareket kontrol uygulamalarında yansıyan yük ataletinin motor ataletine eşit olması idealdir. E, tek endişe atalet uyumu ise dişli oranı şu şekilde hesaplanabilir. M eşittir J e, yük bölüm J motorun e, karekökü. Burada N dişli oranı, J yük tahrik edilen yükün ataletidir ve J motorun e, ataletidir. Burada ikisi arasındaki dönüştürme oranına biz Ü harfini veriyoruz.
Yansıyan ataletin kendisi ise yükün çeşitli tahrik bileşenleri aracılığıyla motora geri aktarılan ataleti olarak en iyi şekilde anlaşılabilir. Basit bir doğrudan tahrik sisteminin toplam ataleti şu şekilde hesaplanabilir. J toplam eşittir J yük artı J motor. Ancak dişli motor gibi e, dişli tahrikli bir sistem için toplam atalet şu denklem kullanılarak hesaplanabilir. J toplam J yük bölü N iki artı J motor. Bunun nedeni daha önce de belir-, belirtildiği gibi yansıyan yük ataleti yük ataletinin dişli oranının karesinin bölünmesine eşittir. Şimdi ataletin hareket kontrol sistemindeki önemi. Eylemsizlik nesnelerin aynı hızda ve aynı yönde hareket etmeye devam etme özelliğidir. Ancak bir kuvvet etki edip hızını veya yönünü değiştirinceye kadar, dolayısıyla bir nesne hareket etmeye başlarsa veya durursa ya da hızını veya yönünü değiştirirse bir kuvvetin etki ettiğini anlayabilirsiniz. Hareketteki bu değişimi ölçebilirseniz ivmeyi elde edersiniz. İvmeyi kütleyle çarparsanız kuvveti elde edersiniz. Bütün bunlar ataletin herhangi bir kuvvet olmadan cismin değişmeden hareketine devam edeceği anlamına geldiğini bilmenin verdiği güvenden kaynaklanır. Atalet başka şekillerde de faydalıdır. Bir çiviye çekiç salladığınızda çekiç kafasına uygulanan kuvvetin çivinin başı onu durdurana kadar çekiç kafasının sallanmaya devam edeceğini bilirsiniz ve bunu yaparken çekiç kafası çivinin ataletini yenerek çiviyi malzemeye saplayacaktır. Ve bu motordaki güç stroğu bittiğinde aracınızın durmaması anlamına gelen atalettir. Güç stoğu crank milini döndürür ve atalet bir sonraki güç stoğuna kadar crank milinin dönmesini sağlar. Volan bu ataleti en üst düzeye çıkarmak ve hareketi yumuş-, yumuşatmak için özel olarak tasarlanmıştır.
Hız kontrolü hareket kontrol sistemlerinde Şimdi
Temel bir işlevdir ve makinelerin hareket hızını hassas bir şekilde yönetmesine olanak tanır. Bu kontrol, konveyer bantları veya hava sistemlerinde fan hızı düzenlemesi gibi tutarlı ve kontrollü hızın gerekli olduğu uygulamalarda çok önemlidir. Hızı sorunsuz ve doğru bir şekilde ayarlama yeteneği otomatik süreçlerde optimum performans ve verimlilik sağlar. Ee, şimdi biz burada hız profilleri ne demek? Biz bir iş için çok e, çeşitli hızlanma ve yarışma, e, e, yavaşlama profilleri e, oluşturuyoruz. Bu hızlanma, moment, ivme gibi değişikliklerden e, neden oluyor. Bunlar genellikle sürücü sistemimizde de tanımlanıyor. Ne demek istiyoruz yani sürücü sistemleriyle tanımlamak derken? Ee, daha sonra servo motor konusunu işleyeceğiz. Ee, servo sürücüler kısmında özellikle hareket kontrolünde birden, bizden hız profili çıkarmamızı istiyorlar. Ben yükümü nasıl hareket ettirmek istiyorum? İşte hareket ettirirken ben sistemimi, mekanik sistemime aynı zamanda elektriksel sistemime zarar vermeyecek bir hız profiline sahip olmam lazım. Bu da neye bağlı? Aslında yükün talebine bağlı. Yükün talebine göre ben bir yapı oluşturmam gerekiyor. Bu kısımda biz onu anlatacağız. Öncelikle sabit hız profilimize bakalım. Bu hareket profili noktalar arasında e, sabit bir hız sağlar. Bu en temel hareket profilidir. Çünkü sadece bir hız Komutu kullanılır. Sabit hız konveyer veya fan gibi bir şekilde kullanılır. Hassas konumlandırma makineleri sabit hız profilini kullanmaz. Çünkü gerçek dünyadaki bir makine hızı anında değiştirmez. Yük ve sistemdeki değişikliklere, değişikliklerle dalgalanacak bir zaman gecikmesi olacaktır. Ee, şekil ikinci e, aşağıdaki şekilde noktalı çizgi e, yükün olacağı gerçek hız yolunu temsil eder. E, T A ve T D hızlanmak ve yavaşlamak için gereken süreyi temsil eder. Bu süreler yükteki dalgalanmalara göre değişir. Şimdi üçgen hız profiline bakalım. Ee, Burada üçgen hız profilimiz var. Bu hız profilinde sistem belli bir ivmeyle hızlanıyor. Ee, maksimum hıza geliyor ve maksimum hıza geldikten sonra yavaşlıyor. Şimdi bunlar nerede kullanılıyor o zaman? Ee, bunlar e, e, çok hızlı gelip duracak sistemlerde, kısa mesafelerde ve yüksek hızlı e, uygulamalarda kullanılıyor. Evet, şimdi trapez hız profilimize bakalım. Trapez hız profili e, öngörülebilir hızlanma ve yavaşlama oranları oluşturmak için kullanılır. Hız eğrisi eğim, eğimleridir. E, trapez hareket profili gösterilmektedir. Hizalanma ve yavaşlama süresi hassas ve tekrarlanabilir. T A ve T D hala mevcuttur ancak artık rastgele değerler yerine belirlenmiş değerlerdir. Trapezoidal bir hareket profili için T A, T D, T bölü üç ise kullanılan toplam güç minimumdur. Trapezoidal bir hareket için aşım hatası hala mevcuttur ancak bu hata birçok sistem için ihmal edilebilir düzeydedir. Daha yüksek hassasiyetli makineler farklı bir hareket profili gerektirir. Şimdi trapez hız profili bizim günümüzde en çok kullandığımız hız profili. Ama bunun için de e, bunda da bir sorun var. Burada buradaki köşelerinde trapez hız profilinde e, ani bir şekilde kalkış ve ani bir şekilde durma e, yapması gerekiyor. Ama bu bizim istemeyeceğimiz bir şey. Çünkü bu, bu e, bizim cihazımızı e, motorumuzu zarar verecek, yoracak bir şey. O yüzden biz e, S eğrisi bu durumu çözüyor. S eğrisi hareket profili hizalanmada kademeli bir değişim sağlar. Bu aşamadan kaynaklanan sorunların azaltılmasına veya ortadan kaldırılmasına yardımcı olur ve sonuç olarak sistem tarafından çok daha az mekanik titreşim görülür. Minimum hizalanma noktaları hızlanma periyodun başından ve sonundan meydana gelirken maksimum hızlanma bu iki, iki nokta arasında gerçekleşir. Bu da hızı doğru ve pürüzsüz bir hareket profili sağlar. Şimdi burada az önce trapezde olan kısımlar daha yumuşatılmış olduğu için makinemiz için daha verimli ve daha az yoran bir hale gelmiş oluyor. O yüzden S, S, S trapez diğerinden çok daha mantıklı olmuş oluyor. Şimdi burada her bu konuştuklarımızı birleştirecek bir video açmak istiyorum.
On the five fundamentals of motion control. Regardless of the hardware vendor or software platform you're using, certain core principles apply universally to controlling a servo axis. Today, we'll explore these essential pillars and focus on five basic motion commands crucial for operating a servo axis. Let's dive in and unravel the basics of motion control. Most instructions on a servo axis require the drive to be free of any errors. That is why one of the most essential servo axis commands is the reset command. Resetting a servo axis prepares the drive for normal operation by removing any error states or alarms on the drive, and by clearing any active commands or set points that may interfere with new operations. After an axis has been cleared of any faults, the axis is ready to be energized. Before an axis can execute any type of movement command, it needs to be powered on, or enabled, first. After the enable command is activated, the servo axis powers up and prepares itself for motion control. Furthermore, enabling the axis activates position control, causing the axis to start regulating and maintaining its set point position. So, the axis is powered up now. We're ready to start moving, right? Not quite. Although the axis might be enabled, it cannot move to a set point position until it knows its current position. Here is where the homing command comes into play. Homing a servo axis sets a reference position, a home position in the axis, and ensures accurate and repeatable positioning for subsequent operations. There are various types of homing commands, which also depend on the type of encoder used for your servo axis. Generally speaking, there are two main categories of homing commands: active and passive. Active homing commands involve moving the axis toward a home sensor, stopping at it, and setting the reference position at this point. Passive homing commands do not move the axis, but instead set the home position at the location where the homing command was initiated. After completing a homing command, the axis accurately knows its position and is ready for the next phase, moving the axis. The main objective of integrating a servo axis in an industrial application is to achieve precise positioning. Positioning an axis involves moving it to a specific location. There are various instructions available for moving a servo axis.
Absolute move instruction moves the axis to a specified absolute position. For example, a piston is moved from its retracted position of five millimeters to its extended position of one hundred fifty millimeters. Relative move command moves the axis a specified distance relative to its starting point. For example, a foil stamping machine advances the foil material by fifty millimeters after every execution trigger. Velocity command moves the axis at a constant speed. For instance, a conveyor belt runs at a constant speed of twenty-five millimeters per second. Jog command moves the axis in a specific direction as long as the command is being executed. For example, an operator jogs a vertical lift upwards to adjust the height of the lift to align with the workbench for loading parts. Superimposed move command triggers an additional motion to be overlaid on top of an ongoing movement. For example, superimposing a slight oscillating motion on a steadily moving paper roll in a printing press ensures even ink distribution across the paper. Other types of move commands may also be available depending on the hardware platform you use: Siemens, Rockwell, Beckhoff, B and R, et cetera. But these five showcased before are the most commonly used. So far, we've cleared any faults on our axis, we've enabled it, and we established a reference position by homing the drive. Then we initiated movement using a move command. Now, it's time to bring this to a conclusion. It's time to stop the servo axis. Stopping an axis halts its motion, either immediately or in a controlled manner. An immediate stop command abruptly stops the motion by braking the drive as quickly as possible, aiming to prevent any harm to operating personnel. For instance, upon noticing a potential crash, an operator presses the emergency stop button, immediately deactivating all servo motors controlling a robotic arm on an assembly line. This action rapidly stops all movements, ensuring the operator's safety and preventing damage to the robotic arm or any surrounding equipment. On the other hand, a controlled stop command decelerates the servo axis smoothly, avoiding mechanical stress on the system or overshooting the position. For example, a conveyor system transporting empty carton boxes comes to a smooth halt using a controlled stop command, preventing any boxes from tilting over. In short, stopping a servo axis is crucial for system and operator safety, providing a way to halt motion appropriately depending on the situation.
These five basic commands form the core of motion control in P L C applications, enabling precise and reliable control over automated machinery. They allow for handling faults, initializing and powering up servo drives, establishing reference positions, executing precise movements, and ensuring safety through controlled stops. To learn more, check out the
Aslında e, bu konu tamamen, bu video tamamen konuyla alakalı değil ama e, gene de gözümüzde canlanması için bu hareket sisteminin böyle bir video eklemek istedim.
on
Bu haftaki dersimiz bu kadar.